Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fazıl Benlioğlu. Ben de sizlere hoş geldim. Siz bana hoş gelip 5 gitmeden önce küçük bir içerik hazırladım. Bana bu içeriği daha önce sordular. Soru cevap yaptım mı? Ben de hayır yapmadım. Peki yapalım mı? Peki yapalım dedim. Bir sonraki sorunun <laughs> gelmemesi için şu anda o içeriği hazırlayıp sizlere sunuyorum. En ilginç sorular ve en ilginç sorulara verilen cevaplar. Sen olsan ne cevap verirdin diye merak etmişler. Ben de olur dedim. Bu kadar çok konuşup bu kadar ardı ardına konuşurken ve düşünen bir insan olduğum için evet, şöyle cevaplar verebilirmişim. Öğreneceğiz şimdi. Eğer kullanıcı adına bir şirket açsaydın hangi ürünü satardın? Ben şimdi <laughs> ben o kadar hayalperest bir insan olduğum için babaannemin söylediğidir. Hayal kurduğun şey o kadar güzel olsun ki kavuşama, erişeme. O yüzden giyim firması olabilirdi, kitap fuarı olabilirdi. Yani insanların eline alıp dokunduğu ve yapabileceği, kullanabileceği her şeyin satışında kendi adımı kullanmak isterdim. Bir yarışta ikinciyi geçerken kaçıncı olursun? Bu soru yani matematikle ilgili çok böyle kafam allak bullak olur genelde. Hiç cevap veremem ama felsefe yap dersen oturur saatlerce seninle felsefe konuşurum. Hatta yalnızlık ve sessizlik adına saatlerce konuşmuşluğum vardır. Üçüncü ikinciyi geçerse ikinci birinciyi geçmiş olur. Birinci ikinciyi geçtikten sonra üçüncü ikinciyi geçer. Yani ikinci birincidir aslında. Ama üçüncü ritüel olarak ikinciyi geçti, üçüncü ikinciyi geçtiği için ikinciden sonraki birinci olmak zorundadır. Ama ikinci üçüncüyü geçtiği için <laughs> birinci değil ikinci olur. Bu kadar kafa karışıklığından sonra evet kafayı yemiş yememiş olma ihtimali yüksek. Ama biz yüksekten <laughs> uçmuyoruz. Enginlerden yüzüyoruz. Tuhaf bir alışkanlığın var mı? Var. Var mı? Yani tuhaf mı bilmiyorum ama soğan sarımsak yiyince başım ağrıyor. Başım ağrıdığı için de ya belki tansiyonu düşürüp yükseltmesiyle alakalı da alerjik bir reaksiyon bir şeydir. Ama yarım elma yemem yani. Uğursuzluk getirdiğini falan düşünürüm. Babaannem de yemezdi. Babaannemi çok severim bu arada. Dilime dolamış düşürmemek kaydıyla. Her fırsatta, her heceyle mutlaka ki aklıma getiririm. O da yarım elma yedikten sonra başı ağrırdı. Benimki psikolojik olabilir ya da ona olan bir alışkanlıktan olabilir. İlginç gelmiştir çocukluğumdan. Ama sonrasında deneyimlediğimde evet yarım elmayı istemeyerek yediğim için başıma ağrı yapışıyor. Büyükler de der ya işte istemeye şey ya baş ağrıtır ya diş, işte öyle bir şey. <laughs> Uyumadan önce aklına gelip seni aslında kıvrandıran düşünce. Uyumadan önce eğer kafama herhangi bir şey takılmışsa, ya bir ikili ilişkilerle ilgili bir şey takılmışsa ya da bir sonraki gün işte bir doğum günü, bir karşılama, bir merasim, bir uğurlama, herhangi böyle bir özel bir kayıt içerisinde olabilecek hazırlık varsa o gün mutlaka kafama takarım nasıl olacak, nasıl geçecek diye sabaha kadar düşünürüm. Uyku tutmadığı için uyursam da rüyamda görür, hatta rüyada uyur gezerlik yapar, dolaşır. Bütün işi halleder, bitirir, gelir geri uyurum. Devam ederim yani. Böyle <laughs> evet, takıntılı olduğum zaman uyuyamam. Bir fincan kahve hakkın olsa kimle içerdin? Ya Johnny Depp'le içerdim. Tamam, İngilizcem mükemmel değil ama bir kahvelik vaktimiz olduğu için bakışarak da anlaşırız diye düşünüyorum. Çok seviyorum çünkü adamı. Sabah uyandın, aynaya baktın, 15 yaşındasın. Bugüne kadar yaşadıkların rüyaymış, ne yapardın? Muhtemelen yapacağım şey, ben o kısır döngüyü tekrar tekrar yaşamayı sevmiyorum ama burcumdan dolayı hep bir kısır döngüdür. Karşımdaki roller değişir genelde. Deneyimlediğim konu ve içerik <laughs> aynıdır. Kaldığım yerden devam etmek için gider geri uyurdum. Çok ilginç sorular varmış harbiden. Hangi kitabın içine ışınlanmak isterdin? Ölü Ruhlar Ormanı'nın içine ışınlanmak isterdim. Çünkü oradaki küçük bir hayali çocuk ağaçtan ağaca dolaşıyordu. Kendini zifiri karanlığa boğuyordu. Çocukken ben de incir ağacı, zeytin ağacı, yok işte ceviz ağacı sürekli üstünde dolaşıp dururdum. Bağ evimiz vardı o zamanlar. Orada yani inmezdim ağaçların üstünde. Oraya ışınlanmak isterdim. Yaz mı kış mı? <laughs> Ben kışı sevmem. Kışı sevmem. Üşümekten dolayı değil, yağmur yağmasını sevmem. Islanınca sinir olurum yani. Triplere girerim. Saçım ıslanır, başım ıslanır. Hiç böyle tuhaf hissederim. Ya, babaannem, babam olsaydı yazına da kışına da derdi. O yüzden ben yazcıyım yani. Yaz severim. Yaz olsun abi ya. Sıcak tamam dayanılmaz ama yaz. Ekrana dönmesini istediğiniz diziler. Valla ekrana dönmesini istediğim çok dizi var aslında ama aklıma ilk gelen şey Susam Sokağı. Benim yaşımda olan herkes bilecektir ya da benim üstümdeki altındaki jenerasyonlar da bilir. Neden Susam Sokağı? Çünkü ondan sonra bizim televizyonumuzu açtıracak herhangi bir içerik yapmamaya başladı televizyon kurumları. Hep birbirini tekrar edip tuhaf programlar yapmaya başladılar. Ben o dizilerden sıkılıp, o programlardan sıkılıp televizyonu açmıyorum hiçbir şekilde. Çok böyle kafamı estiren güzel bir program olursa ya da sinema filmi olursa açıp onu izlerim. Onun dışında televizyon televizyon dolaşmayı çok sevmiyorum. Ekranda beni kitleyecek tek şey Susam Sokağı'dır. En çok para harcadığınız zevkiniz nedir? Yani o kadar <laughs> zevkime para harcayacak henüz param olmadı. Zevkime harcayacak param olmadı. Olursa o zevkimi düşünür. Hatta uykuları yitirir, sabahlara kadar düşünürüm yine.
Coğrafya mı, kimya mı? Yani kimyayla pek işim olmadığı için genelde coğrafya. Ben coğrafyayı gezmek, tozmakla <laughs> nitelendirdiğim için bütün coğrafyayı gezmek isterim iklim iklim demiş yazar. Bir hafta evde makarna yedim, kapıya kim geldi? <laughs> Çok yediğim için olabilir ama hani düzenli yeme alışkanlığım olduğu için bu da gelmeyecek. Gına gelmiştir. Makarna yersen gına gelir sürekli. Ya da ne yersen artık. Bir kere spora giderken yulaf ezmesi yemekten de gına gelmişti ama sonra onun bir sürü alternatifini olduğunu öğrendim. İşte yulafı ekmek yap, yulafı yumurtalı yap, yulafı işte soyalı yap, şunu yap, bunu yap diye öneriler alınca kendi mutfağımı yulafla zenginleştirdim. Saçında bu kadar oynamanın sebebi? Abi kıvırcık, uzun saç seviyorum. Hatta bu kadar artık kendi saçımda oynuyorum. Kıvırcık düz yapıyorum. Düz yapınca da kıvırcık istiyorum. Saçımı seviyorum çünkü. Çocukken de başkalarının saçıyla da oynardım. İtiraf edeyim yani. <laughs> Milletin arkasına geçerdim çocukken böyle. <laughs> Kızlar artık sinir olurdu. Örerdim, çekerdim, dolaştırırdım. Kesmişliğim bile vardır yani okuldayken merakımdan. Hayır, merakım makasın o saçın üzerindeki kaygan zeminmiş gibi kırt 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 giderken çıkarmış olduğu ses. Sestendi merakım. Çocukluğumda unutamadığım bir an. O kadar çok an var ki hani hangisini anlatayım? Aklıma gelen bir tanesi var. Çok çocukluğum değil, birazcık daha böyle artık ergenlik dönemlerinde. Abimle beraber dağın bir tanesine çıkmıştık. Bayağı çıktık yani. Kuzenlerim falan da arkamızdan geliyordu beraber çıkmak için, ne varmıştı tepede. Çıktık çıktık, onlar bir yandan indiler geri, biz çıkmıyoruz falan diye. Cesaret de deli cesareti. Abim de başka bir deli, İkizler Burcu. Ben ayrı bir deli, Koç Burcu. Neyse çıktık tıkır tıkır. İnecek yer yok. Bu sefer çıkacak yer de yok. Yani kaldık öyle. Neyse ki çoban sürüsü tepeden geçmeye başladı. Yol varmış yukarıda deyip o öyle aydınlanıp da çıkabildik ancak. Bu çok önemli ve <laughs> çok korktuğum anlardan bir tanesidir. İyi ki o çoban sürüsü oradan geçti. Yoksa halt etmiştik, sabahlar olmasın. Gerçek aşk mı, piyango mu? Muhteşem bir piyango beklerim. Aşkla içinizde yaşayabiliyorsunuz ancak kendi kendinize yaşayabiliyorsunuz. Karşılık göremeyince çok da üzülmeye başlıyorsunuz. Ve illaki gerçek aşk arıyorsanız romanları, kitapları okuyabilirsiniz. Bir de filmleri izleyebilirsiniz yani. Onun dışında piyango. En azından ne zaman geleceğini bilmem ve mutlu olurum. Bulunduğunuz yaşın en boktan tarafı? Artık olmuşsun, bitmiş yani. Giyeceğin, yakıştıracağın, bütün bunlar tamamlanmış. Yani bunun üstüne bir şey koyamazsın. Değiştirsen de insanlar o yaştaki halini arıyor olacak. 30 yaş küsür ve bunun en boktan tarafları aslında söyleyemiyorum. 30 küsürü var. 30 küsür olduğu için söylemeyi sevmiyorum o rakamları.
Viski mi vodka mı? Uzun süredir alkol almamaya niyetliyim. Arada bir alsam da vodkayı tercih etmem, viski içerim. Spor mu müzik mi? Şu kaslı kollarımı göstereyim önce. Uzun süredir spordan böyle ayrı kaldığım için pek hüzünlüyüm aslında şurada. Ama müzik evrenseldir. Anlamıyorsam, söylemiyorsam da dinleyebilirim. Sonsuza kadar doğruyu söylemek mi, hep yalan söylemek mi? Şimdi burada ikilem var. <laughs> Kimi insanı doğru söylüyorsun, şaşırıyor. Diğerine yalan söylüyorsun, üzülüyor. Bu sefer doğru söyleyen dokuz köyden kovuyorlar. Yalan söyleyene mumu yatsıya kadar yanıyor. Ne yapacağımızı şaşırdık yani. Çok karışık bu işler. Unutamadığın en güzel anın. Arkadaşımın evinde tavla oynuyorduk, okey oynuyorduk. Bir arkadaşımız daha dahil oldu bize. Dörtleştik. 4 okey oynamaya başladık. Sonra ben o karantina dönemlerinin ilk günleriydi sanırım. İlk ya da ikinci ya da üçüncü akşamıydı. Ben krize girdim. Gülme krizine. Gülme krizi hıçkırığa bağladı. Hıçkırık öğürmeye bağladı. Tam bütün bunları yaşarken bu reele döküldü ve olanlar olmuştu. Unutamadığım anlardan bir tanesi ki o sırada arkadaşım benden önce benim öğürmeme banyoya, banyodan çıkıp diğer odaya, diğer odadan geri banyoya gittiği için hali hazırda masaya, okey masasına, işte anladınız siz onu. Matematik mi edebiyat mı? <laughs> Bu kadar matematikle ilgili <laughs> şey ürettiğime göre, üretemediğime göre edebiyat, evet konuşurum, okurum, sorarım, öğrenirim. Dediğim gibi saatlerce edebiyat yapabilirim. Karşı tarafta dikkatini çeken yerler. Ya çok böyle insanların yüzünde ifadesine, burnuna, kaşına, gözüne bakmam aslında ama ilk böyle karşılaştığımda nedense eli ayağıdır benim merak edip baktığım. Elin tüyü var mı erkeklerde? Bu bende birinde soru olarak kalmış bilinçaltında çocukken. Kim neye sorduysa artık. İnsanların eline bakarım ve ayağına bakarım. Kıl tüyü var mı diye. Kadınlarda ise oje var mı diye. Oje meraklısıyım ya. Hani güzel sürmüş mü, çirkin mi sürmüş, yakışmış mı, yakışmamış mı? İlla ki dikkat ederim. Sıradaki sorumuz. Vücudunda yaptırmak istediğim bir yer. Yok yani sporla zaten vücudumun çok iyi olduğunu fark ettim. O yüzden sporla düzeltebilirim bu sorunun cevabı. Vücudumda herhangi bir yer yok. Ama yüzün olarak sormuş olsaydım bu soruyu belki var der cevap verirdim. Süper güçlerin olsa uçmak mı, görünmez mi olmak istersin?
Muhtemelen çok gezmeyi sevdiğim için, coğrafyalarla ilgili iklim iklim dolaşmaktan bahsettiğim için bu soruyu oraya devamıymış gibi bağlıyorum. Uçmak isterdim. Görünmez olmanın iyi niyet içermediğini düşünüyorum. O yüzden uçmak daha makbul olurdu. Bu soruya verecek en güzel cevap benim tarafımdan. Hangi ünlüyle karantina olmak <laughs> isterdiniz? Bu yani Gülben Ergen'le olmak isterdim. Çünkü o yiyebildiğini sürüyor, sürebildiğini yiyebildiği için bol bol birbirimize maske yapardık. Sonra maskeleri de yerdik. Ne aç kalırdı ne bakımsız. 7 büyük günahtan <laughs> hangisine meyillisin? İnsanoğlu bu çiğ süt emmiştir. O yüzden her şeye meyilli olabilir 7. En saçma bulduğunuz gelenekler. Ha. Ya bu el öpmek var ya, el öpmek. Elini ağzına dayayıp alnına koyuyorsun. Tuhaf geliyor mesela. Bir yerde yadırgıyorlar bir tarafta. Bir tarafta güçlü buluyorlar. Bazen akrabalıklarda işte önemli olduğunu düşünüyorlar. Bazı geleneklerde de yersiz buluyorlar. Günah buluyorlar. O yüzden yani zaten son zamanlardaki durumumuzdan dolayı birbirimize yaklaşamıyoruz bile, bırakın öpüşmeyi. Kıvırcık mı düz mü? <laughs> Bir reklam repliği vardı. Kıvırcık mı düz mü diye soruyorlar. Yok saçları neden kıvırcık, neden düz yapmıyorsun diye soruyorlardı. O da ben hayatımda düz olmadım. Ben hayatımda sıradan olmadım. İkisini de kullanırım. En sevdiğin sanatçı peki rakibi Gülben Ergen dedim, Gülben Ergen derim, Gülben Ergen derim, rakibi de Gülben Ergen'dir. Çikolata mı cips mi? Tuzluyu çok sevmem ben ya, tatlı olsun, başım dönsün böyle tansiyon, kan şekerim falan. Çikolata biter. Viski içiyorsan çikolata yersin. Kitap mı dergi mi? Dergi güncel insanlar içindir. O renkli fuşya baskı sayfa kokusu birazcık bana şey gelir, ağır gelir. Kokulara karşı bir şeyim vardır, zaafım vardır. Ama bu dergi kokusuna antipatim var. Kitap derdim çünkü o sarraf kokusu beni benden alır. Onu çok severim. O yüzden kitaplarla haşırı neşirimdir. Okumasam da alırım, rafıma koyarım. Bir gün mutlaka bir sayfasını açar, orada herhangi bir şeye rastlarım. Oradan yol alır, başka bir yola yollanırım. Pek yollu oldu bu cümle ama olsun. Hava sıcaklığı 0 derece. <laughs> Ciddi bir soru herhalde. <laughs> Yarın 2 kat daha soğuk olacaksa yarın hava yine 0 derece olmaz mı? Bilmiyorum, ben eksiye düşer diye tahmin ettim ama sanırım şöyle matematiksel olarak düşünürsek sıfırın bir değeri olmadığı için kaybedecek bir şey de olmaz. O yüzden bunu şu bir yerde okumuştum, evet. Asalet ve terbiyenin yalanı yok. İnanmayacaklarından değil, o yalanı söylemekten kork demiş atalarımızdan bir tanesi. Ve rakı mı bira mı? Valla bayağı anason var birinde, birinde maya işte. Mayalı olduğu için bira içmiyorum, alerjim olduğunu öğrendiğimden beri. O yüzden böyle bir teklifte gelen olursa rakı derim.
En azından rakıyı içer, balkona çıkar, Müslüm, Müslüm dinler, Müslüm şarkıları söyleriz. Tabii bu 70'lerdeki şarkılarından, son zamanlardaki değil. Benimle bir içeriğin daha sonuna geldiniz. O yüzden çok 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 teşekkür ediyorum. Ekranı birazcık aşağıya, yani aşağıdan yukarıya kaydırıp bir yorum atıp abone ol butonuna da basarsanız çok bir şey kaybetmezsiniz. <laughs> Teşekkür ederim. En fazla kazancınız bana olan desteğinizdir. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.